Bolu İtfaiye Müdürlüğü personeli Çağatay Depe, arkadaşlarıyla birlikte bir süredir birlikte olduğu kız arkadaşı Neslihan Saklı'ya sürpriz evlenme teklifi hazırladı. Depe kız arkadaşının asansöre binmesini bekledikten sonra apartmanın elektriğini keserek Neslihan Saklı'yı asansörde mahsur bıraktı. Korku dolu anlar yaşayan Saklı, itfaiyeyi arayarak yardım istedi. Depe'nin hazırladığı sürpriz evlenme teklifinden haberdar olan itfaiye çalışanları Saklı'nın mahsur kaldığı apartmana gelerek kurtarma çalışması başlattı. İtfaiyenin asansör kapısını açtığı sırada elindeki yüzükle dizlerinin üzerine çöken Depe, kız arkadaşını gördüğü sırada benimle bir ömür geçirir misin diyerek evlenme teklif etti.
Benimle bir ömür geçirir misin?
Ya manyak.
Şimdi bunlar da eğlenecek. Abi şimdi söndüreyim mi abi?
Neslihan Saklı, korku dolu anların ardından karşısında gördüğü manzara karşısında büyük bir mutluluk yaşadı. Depe'ye sarılan genç kız evlenme teklifini kabul etti. Saklı asansörde kalınca korktum ama hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok mutlu oldum dedi.
Gelsinler çocuklar çay. Korktum kalınca da bilmiyorum, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok mutlu oldum. Efendim. <laughs> Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Size de teşekkür ederim.
Evlenme teklifini mesleğiyle birleştiren Çağatay Depe ise şunları söyledi.
Sevdiğim mesleğiyle beraber birleştirmeyi düşündüm. İnşallah bir ömür boyu beraber oluruz. İnşallah bir ömür boyu beraber yaşlanırız. Tek temennim bu. Teşekkür ederim.
Abi korktum ya. <laughs> Korktum ya.
Abi, Serdar abi size de çok teşekkür ederim abi. Tekrardan mutluluklar. Sağ olun abi.
Teşekkür ederim.
Allah mutlu etsin.